Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik. altmış dokuzuncu dersimiz olacak sanırım bu. Şimdi bu dersimizde şöyle bir login index diyelim. Ali ile giriş yapalım. Ardından kullanıcının şöyle slash e, estate agent my adverts index'e geldim. Burada my adverts index veya işte estate agent dashboard index hiç fark etmez. Mesajlar kısmında mesajlarımız geliyor. Güzel. Şimdi bildirimleri <clears throat> yapacağız. Bildirimler aslında genel bildirimler oluyor. Yani çok da böyle e, kişi bazlı bir durum söz konusu değil bildirimlerin içerisinde. E, burada profile updated, new user updated, işte password changed falan diyor. Aslında biz burada bildirimlerde bir SignalR kullanması yapabiliriz diye düşünüyorum. Anlık böyle bir şeylerin geldiği mesajlarda da olabilirdi o. Bildirimlerde de olabilirdi. Ee, bir bildirimler kalsın. Bildirimlere geri dönüyor olacağım. Şimdi bizim burada bizim burada ilanı gör dediğimiz zaman henüz detaylara git, gidemiyoruz şu anda. Detaylarımız henüz gelmiyor. Şimdi bakın, buranın içerisinde şöyle şu e, sağ tarafta My Profile Settings ve Log Out alanları var. Onlara döneceğim ama önce artık bu sol tarafı komple e, düzenleyerek gidelim. Ve sol tarafta mesela yapmadığımız bir alan bırakmamaya çalışalım. Olabildiğince her şeyi yapalım. Şimdi burada şöyle dashboard'umuz e, bir link verelim buraya. Şöyle şunların tamamını bir kapatalım. Açtım Solution Explorer'ı. Buradan şimdi area'mıza geliyorum. Area'nın içerisinde Estate Agent'a geldim, View'e geldim, Layout Estate Agent'a geldim, Index'e geldim. Şimdi Index'in içerisine baktığımızda biz bunu nereden çekiyoruz? Biz bunu e, sidebar'dan çekiyormuşuz. O zaman bu area'da değil. Aslında dediğim gibi area'ya da taşınabilirdi. Shared'a geldim, Components'e geldim. İsmi Estate Agent Layout Sidebar Component Partial. Şöyle Estate Agent e, Layout Sidebar Component Partial. Şimdi bizim sol tarafa baktığımız zaman işte burada ikonlarımız yer alıyor. Burada dashboard kısmı için bir link verebilirim. Slash estate agent slash dashboard slash index. Güzel. Bu bir. İkincisi siteye git. Siteye git kısmı slash default slash index. Burası default'la beraber index'e gidecek olan kısım. Sonra ilanlarım. İlanlarım kısmında biz giriş yapan kullanıcıya özgü ilan oluşturmuştuk. Neydi o? Estate Agent My Adverts Index'ti burası. Onu da yazalım şöyle. Estate Agent slash my adverts slash index. Güzel. Şimdi geçmiş ilanlarda, geçmiş ilanlar aslında normal ilanlara çok benziyor. Şöyle C T R Shift W diyelim. Uygulamayı buradan bir çalıştıralım. Yani nereden çalıştığı önemli değil. Sadece ee, U I'ya bir <clears throat> değişiklikler yans yansısın. Bekliyorum açılmasını. <clears throat> Gelsin bakalım bu kısım. Gelmedi.
Şimdi yüklendi sayfamız. Şöyle sayfayı buradan yenileyelim. Şimdi bakın, yenilediğim zaman dashboard kısmı, siteye git kısmı bu default'a gidiyor. Ondan sonra ilanlarım kısmı, bu şekilde bize verilerimiz geliyor. Şimdi ilanlar içerisinde ilanlar içerisinde ilanların bir durumu olmalı. Yani şöyle product'a gelelim. Edit top two hundred row dedim. Şimdi bakın, ilanların içerisinde bizim bir geçmiş ilan listemiz olmalı. Geçmiş ilan listemiz durumu false olanları da bize ne yapmalı? Çekmeli. O zaman önce bir bunu yapalım. Yani şurada ilanlarımda tüm ilanlar var ya da aktif ilanlarım var. Burada da geçmiş ilanlar olmalı. Peki mesela my advert slash index'te burada verileri listelerken ne yapıyor? Herhangi bir şart yazmadan direkt bütün verileri getiriyor. Ama biz istiyoruz ki bunu aktif ilanlar ve pasif ilanlar olarak revize edebilelim. Şimdi burada şöyle bir işleme başvuracağım. Şöyle. Gerçi burası açık kalsaydı iyiydi aslında. Çünkü kullanacağız burayı daha. Şimdi burada şöyle uygulamamızda A P I tarafına gidelim. Şimdi A P I tarafını açıyorum şöyle. A P I tarafı içerisinde nereye gitmişiz biz burada? Product slash product adverts list by employee. Repository'e geldim. Product'a geldim. Product repository'e geldim. Şimdi product repository'de biz <clears throat> product list, product list, e, product advert list by employee asynchronic. Şimdi burada herhangi bir şart yazmamışız. Sadece biz bütün ilanları görmüşüz. Bence bunda bir değişikliğe gidelim. Değişiklik şöyle olsun. Mesela biz <clears throat> listeleme işlemi yaparken şöyle task tarafında task tarafında nerede task'imiz bizim? Hangi task'ta çalışıyorduk? Şununla çalışıyorduk. Burada ee, bütün ilanlar geliyor ama ilanlar geliyor ama by by true olanları, yani aktif ilanları getirelim. Bunun bir de by false olsun. Bu da pasif ilanları getirsin. By true ve by false. Şimdi şurayı by true yapalım. Burası by true olsun. Where employee I D buradan gelen değer and aynı zamanda aynı zamanda e, burası ne olacak? Product statüsü aynı zamanda product statüsü eşit olmalı neye? True'ya. Bu şekilde getirmeliyiz. Ve bunun ve bunun aynısını bir de diğeri için yapacağım. Şöyle bakın şimdi. Buraya implement interface diyeceğim. Implement interface dedim. Tamam mı? Şimdi ben ee, şu içeriğimi olduğu gibi şurayı kopyaladım. Kopyaladım, bu değeri geldim. Şöyle by true by false. Niye burası böyle geldi? Bir dakika, ikisi için de getirdi. Bir de bir saniye.
Ha, by true olacak. Çok pardon. Şuraya by true yazalım. Şunu silelim. Buna ihtiyacımız yok. Tamam. Şimdi geldim. <clears throat> Şunu sildim. Ctrl V dedim. Yapıştırdım. Güzel. Şuraya bir tane asenkron kelimesi ekleyelim. Şöyle asenkronu ekledim. Şurada sadece by false olacak burası da. Product, product status değeri false olacak. Güzel. Bunu yapmış olduk. Bu da bize pasif ilanları getirecek. Yani geçmiş ilanları. Ardından Solution Explorer'ı açtım tekrar. Yeniden controller'ıma geliyorum. Controller'da Product Controller'a geliyorum. Şöyle <clears throat> şurası by true olacak. By true. Tamam. Çok güzel. Şimdi bunun aynısını bir de by false için yapacağız. Kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Bu da ee, by false için olacak. By false olsun. Şuraya da by true yapalım. Biraz daha böyle birbirinden e, şey olmasın. Yani eksik olmasın. Şurayı da aynı şekilde şöyle yapmış oldum. Güzel. Bu da by false'u getirecek. By false'a göre işlem yapıyor olacağız. Yani giriş yapan emlakçıya ait, kullanıcıya ait e, product'lar içerisinde false olanları getirecek. Güzel. Şimdi biz My Adverts'ta bütün ilanları görüyorduk. Şu anda bunun işi de değişti. Bunun durumu da değişecek. Şöyle. Önce şunu kopyaladım. My Adverts'ta e, şuraya yapıştırdım. Şimdi My Adverts'ta şöyle diyelim. E, active active adverts, aktif ilanlar. My adverts slash active adverts. Bir de passive adverts olacak. Yalnız active adverts ismini buraya verirsek o zaman bizim area'da da bir değişikliğe gitmemiz gerekiyor. Area'ya geldim. View'e geldim. Bakın şurada My Adverts'taki ismini F iki dedim. Ctrl V dedim. Yapıştırdım. Güzel. <clears throat> Şimdi bunun aynısını bir de pasif ilanlar için yapalım. Tamamını kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Şimdi employ by false'a gidecek. Employ by false'a gidecek. Burası passive e, adverts, yani pasif ilanlar. Ondan sonra başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Sadece içerik değişecek. Sağ tuş. Add View. Ardından Razor View. Razor View tarafında da şöyle herhangi bir parçalı kullanma. Layout olacaksın sen. View'de yer alan, e, Shared'da yer alan, Component'te, pardon, View'de, Shared'da değil, View'de yer alan e, ne olacak? U I layout olacak. Biz burada kullandık mı? Kullanmadık sanırım. View'de yer alan e, Estate Agent'taki layout kullanacağım. Şöyle neyse tam e, böyle boş oluşturup hemen layout'u şeyden çekebiliriz. Active Adverts'tan çekebiliriz. Hatırlayamadım nereden geldiğini çünkü.
Yüklensin bakalım sayfamız. <clears throat> Burada da pasif ilanları göreceğiz. Tabi giriş yapan kullanıcıya ait. Şimdi burası geldi. Güzel. Tekrar açalım şöyle. Sağ tuş Go to View diyelim. Şimdi bakın burada, şurada da Go to View diyelim. Ctrl A, Ctrl C. Olduğu gibi kopyaladım. Geldim buraya. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Güzel. Title index değil de işte passive adverts olsun. Passive adverts. Diğeri de active adverts olabilir. Yani şurası da ee, neredeydi şurası? Bunu da go to view name. Burası da active ad, active adverts olabilir. Güzel. Sonra passive adverts'ta yayınladığınız e, geçmiş ilan listenizi. Geçmiş ilan listesi. Bu da aktif ilan listesi. Aktif ilan listesi olsun. Bu şekilde düzenlemiş olduk. Güzel. Gayet güzel. Yeni ilan girişi, yeni ilan girişi. Şimdi geçmiş ilanlarda silebiliriz, yine güncelleyebiliriz ama bence aktif ilanlarda, aktif ilanlarda şöyle bir şey var. Sil, güncelle, sitede gör. Tamam, bunlar var ama bence aktif ilanlarda bir sütun daha olmalı. O da ne olmalı biliyor musunuz? Ee, pasif yap olmalı. Pasif yap. Pasif yap. Ve ben buraya buraya sil butonun hemen altına şuraya e, pasif yap diye bir buton ekliyorum. Bunun rengi de dark olsun. Pasif ilanlardaysa silin altına geldim. Burada aktif yap olsun. Yani ben yanlışlıkla mesela bir ilanı tam anlaşmış olurum ama sonrasında e, <clears throat> alacak kişi vazgeçmiş olur. O yüzden bunları böyle değiştirebiliriz. Burası da dark olsun. Güzel. Şimdi Ctrl F beş dedim. Uygulamayı bir çalıştıralım bakalım. A P I'miz ayağa kalktı. Güzel. Şimdi C T R Shift W dedim. <clears throat> Pasif ilanlardan bir çalışsın bakalım nasıl geliyor. Şimdi pasif ilanlarda şöyle durumu false olan kısım hata döndü. Peki aktif ilanlarda Active AdWords diyelim. Active AdWords'ta da hata döndü. İkisinde de bir hatamız var. Hemen controller'a bakalım. Tamam, bu doğru. Bu da doğru. False ve true'ya göre geliyor. Bir daha çalıştıralım. Yeniden bir login mi yapsak? Yeniden bir login deneyelim şöyle. Başka bir sorun var gibi şu anda. Şunları kapattım. Giriş yap dedim. Giriş yap dedikten sonra e, estate agent my adverts slash active adverts.
Active AdWords E harfiyle olacak. Burada bir for each'te hata veriyor. Neden? Neden hata veriyor? Şuraya bir breakpoint atıp bir bakalım. Bakalım niye hata veriyormuş. Configure Startup Projects diyelim. Her ikisini aynı anda ayağa kaldıralım. Bir bakalım, bir hatamız var burada. Hemen beraber görelim. Şuraya acaba değer mi gelmiyor? Şöyle start dedim. Aa, bir dakika, ben doğru yere koymadım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir dakika. Burası ha, burası şeyin olduğu kısım. Tamam. Product list employee by true. Product list employee by asynchronic. Bir dakika, şuraya gidelim. Şuraya benim bir breakpoint atmam gerekiyor. Aktif adresi ve pasif adresi gitmiyor. Orada bir for each'te hata veriyor. Şuraya bir breakpoint attım. Tekrar bir çalışalım. Mesela active AdWords'ı bir görelim. Adres dedim, yanlış söyledim. AdWords olacak. Slash login index. Login index'e bir gidelim. Giriş yaptım. <clears throat> Şimdi buraya geldim. Ee, estate agent slash my adverts slash active active ee, neydi ismi? Active AdWords'tı. Active AdWords diyelim. Enter'a bastım. Şimdi buraya geldim. Güzel. F on bir dedim. F on bir I D'yi okudu. I D'de şu an ne var? I D'de şu anda niye hiçbir şey vermedin? Heh, üç var. Tamam. F on bir dedim. Client okudu. F on bir dedim. Şimdi response mesajı okudu. Response mesajı ne dönüyor? beş yüz dönüyor. Ha, burada bir patlıyor zaten direkt burada. Neden beş yüz dönüyor? Product Repository'e gelelim. Burada bir sıkıntımız yoktu. Product Controller'a gelelim. Şuraya bir breakpoint atalım. Burada niye beş yüz dönüyor? Bir çözmeye çalışalım. Tekrar start diyorum. Yeniden gelsin bakalım. Şöyle. Slash login index. Login index dedikten sonra giriş yap dedim. Buradan giriş yapalım. Şöyle. Estate agent my adverts active AdWords. Şimdi buraya geldi. I D kaç geldi? üç. Tamam. F on bir dedim. F on bir. Buraya geldi, okudu. F on bir. Şimdi I D hala üç. Güzel. Sonra bir F on bir daha. F on bir. F on bir. F on bir. Tamam, burayı da okudu. Burada mı patlıyor? Values'ta patlıyor galiba. Values'ta patlıyor burada. Orada Values'ta niye patlıyor ki?
Result product advert list with category by employee D T O. Tamam. Burası zaten böyleydi. Yani bunda bir sıkıntımız yok bizim. Where. Where şartta mı patlıyor acaba? <clears throat> Hmm, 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 hmm. Şurada şartta patlıyor olabilir. Şartı bir yapalım. Şurada da şartı bir yapalım. Acaba true'da bu yüzden mi patlıyor? Bir daha deneyelim. Bir saniye. Şöyle Ctrl F beş diyelim. Çalışsın bakalım uygulamamız. Şartta patlıyor olabilir gibi geldi bana. Şöyle slash login index <clears throat> giriş yap dedim. Sonra estate agent my adverts active adverts geldi. Aynen. Bu şartta patlıyormuş. Oranın true olduğu için gelmiyordu. Şöyle pasif yapalım. Pasifde bir sorun var hala. Aktif geliyor. Pasif niye gelmiyor? Pasifde bir sıkıntı var. Ha, pasifde çünkü bir kere bir olmayacak burası. Product statüsümüz pasifde sıfır olacak. Get product adverts list by false. Burası sıfır olacak. Tamam. Product status eşittir sıfır. Güzel. <clears throat> Ondan sonra bir Ctrl F beşte bir A P I'den tekrar ayağa kaldıralım. Bakalım mesela pasif ilan A P I'de çalışıyor mu şu anda? A P I'de bir çalıştırmak gerekiyor. Product'ta şöyle bir, bir saniye, burası değil. Get product list employee by false. Product advert list. Hmm. Burada isim uyuşmazlığı var. Mesela burası get product controller'a bir gidelim bir dakika. <clears throat> Burada mesela ismi get product. Tamam, bunun ismi get product advert list by employee asenkronik demişim. Ama iProduct repository'deki ismi ne? Şurası get product. Tamam, burası get product. Burası bunu çağırıyor. Burası bunu çağırıyor. İsminin başındaki şu get'i bir silelim. Sadece şey olsun. Product list employee asenkronik. Employee asenkronik olmasın. Employee by false. Tamam. Metodun ismini de aynı yapalım. Güzel. Bir daha çalıştıralım. Bir kere daha çalıştırmış olalım. Tekrar Ctrl F beş dedim. Şimdi A P I çalıştı.
Product'a geliyorum. Product'ın içerisinde şurası. Mesela true'yu deneyelim önce. üç numaralı I D için true olan kayıtlar geldi. Peki üç numaralı I D için false olan kayıtlar gelmedi. Tamam, şimdi çalışıyor. Güzel. Şimdi çalışıyor. Şimdi bir de e, Ctrl Shift W diyelim şuradan. Şunu bir kaldıralım. Buradan sadece e, A P I seçelim. Şuraya da Ctrl Shift W diyelim. Pasif ilanları tekrar bize göstersin. Pasif ilanlar tekrar geliyor ama hiç veri yok. Sanırım ondan dolayı gelmiyor. Mesela üç numaralı employee için şunu bir false'a çekelim. Bunu bir false'a çektim. Bunu false'a çektikten sonra tarayıcıda tekrar yeniliyorum. Ama hiç veri gelmemesi çok tuhaf. Yani tam iki yüz dönüyor da ee, bir veri gelmeli yani. Burada şey hata vermesi sıkıntı. Niye hata veriyor? Mesela for each'te niye patlıyor? Orada bir sorunumuz var ve şeyde patlamıyor şu an. Mesela buraya baktığımız zaman burada burası patlamıyor yani iki yüzde. Tekrar mesela execute edelim. Yeniden execute ettiğinde veri de geliyor. Peki veri geliyorsa burası neden patlıyor? Çünkü metodun ismini değiştirdim. My AdWords'ta hemen onu tekrar revize edelim. Metodumuzun ismi şu. Kopyaladım, geldim My AdWords'ta şuraya yapıştırdım. Tamam. Şimdi tekrar e, deneyelim. Bir kere daha çalıştıralım. Ctrl Shift W diyelim. Passive AdWords'tan bir daha çalıştıralım. Consume işlemlerinde sadece isimlerin doğru olmayışından kaynaklanıyordu hatalar ve şimdi veri geldi. Gördünüz mü? Bu şekilde gelmiş oldu. Güzel. Şimdi <clears throat> bunun aktif ve pasife çevrilmesi işlemi var. Geçmiş ilanlar da artık çalışıyor. Sadece link verilmesi gerekiyor. Ona da bir link verelim bence. Şunların tamamını bir kapatalım. Şöyle Solution Explorer'ı açtım. Burada e, View'de şuraya bir link verelim. Önce şurayı bir düzeltelim. E, My Adverts slash Active Adverts. Active Adverts. Şunu geldim olduğu gibi kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Burası da Passive AdWords olacak şöyle. Passive AdWords olacak. Güzel. Geçmiş ilanları da buradan gideceğiz. Ctrl Shift W dedim. Tekrar ayağa kalksın burası. Bir görelim bakalım nasıl oldu. Yine uzunca bir ders oldu. Şöyle bakın, şimdi burada e, dashboard'um çalışıyor. İlanlarım çalışıyor. Geçmiş ilanlarım çalışıyor. Her şey gayet şu an istediğim formatta gidiyor. Güzel. Tabi burada biraz daha fazla veri girişi yapıldığı zaman burası çok daha güzel bir hale bürünüyor olacak. Güzel. Şimdi geldik profilim kısmına. Gelen mesajlar, giden mesajlar, yeni mesaj, ayarlar ve çıkış yap kısımları kaldı. Bunları yapacağız. Bunlar içerisinde ilk olarak e, mesajlarla başlayalım. Önce mesajları yapalım gelecek derste. Böylece şu linkler de tam. Şurada bir iki tane işlem kaldı. Yani iki üç ders içerisinde bence kullanıcı paneli biter. Sonra admin'e döneriz. Sonra son eksikler için e, U I'ye dönüp yavaş yavaş finale doğru gideriz. Devam edeceğiz.